Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gaddar dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Gaddar'da muhteşem bir sezonu geride bıraktık. Bakalım yeni sezonda bizleri neler bekliyor olacak? Gaddar dizisi yoksa bu sezon final mi yapacak soruları sizlerden de çokça geliyor arkadaşlar. Now T V'nin sevilen dizileri arasında yer alan Gaddar dizisinin tabii ki de tek şanssızlığı Cuma gününde yer alması. Biliyorsunuz tüm popüler dizilerin Cuma gününde yer alması adeta Gaddar dizisinin de izlenmelerini düşürüyor diyebiliriz. Aslında Gaddar dizisi farklı bir güne alınsa ve bu dizinin izlenmelerinin daha fazla olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Gaddar dizisinin şu an izlenmeleri tabii ki de orta seviyelerde biraz daha yükselmesi gerekiyor. Eğer bu yükselme yaşanmazsa Gaddar dizisi maalesef ki bu sezon final yapabilir arkadaşlar. Sizler de desteğinizi göstermek için dediğim gibi Gaddar dizisini mutlaka kaçırmayın. Sağlıcakla kalın.